Ege Üniversitesi Televizyonu'na hoş geldiniz. Fikstür programında 9. haftanın heyecanını yaşayacağız. Süper Lig'de de 25. haftanın heyecanını yaşıyoruz. İşte alınan sonuçlar şu şekilde. Altay 0, Çaykur Rizespor 0, Başakşehir 2, Gaziantep 0, Giresunspor 1, Fenerbahçe 2, Alanyaspor, Galatasaray 1, Kayserispor 1, Sivasspor 2, Yeni Malatya 1, Antalyaspor 3, Karagümrük 0, Kasımpaşa 2, Alanyaspor 2, Trabzonspor 2, Konyaspor 1. Oynanmayan 2 maç var. Adana Demir Beşiktaş, Hatayspor Göztepe, bu maçlar yayın saatine denk geliyor. İşte alınan sonuçların ardından oluşan puan durumu. Trabzonspor 60 puanla lider, Konyaspor 48 puanda, 40 puanlı 4 takım var. Adana Demirspor, Başakşehir, Alanya, Fenerbahçe sıralanıyor. Son 4'te de Giresunspor 26 puanda, Çaykur Rizespor 23, Altay 22, son sırada Malatyaspor 16 puanda. Hoş geldin Arda.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Yanımızda değerli arkadaşımız var, Arda Metin Akdemir. Özellikle Galatasaray'ı yakından bilen birisi. Galatasaray'ı uzun uzun konuşacağız. Ama öncesinde Trabzonspor'la başlayalım dilersen. Trabzonspor haftanın en kritik maçını oynadı. En önemli maçını oynadı diyelim. Sezonun önemli maçlarından bir tanesi. Konyaspor 2-1 mağlup etti. Edin Visca karşılaşmada takımını öne geçiren golleri kaydetmişti. Daha sonra son 10 dakikalık dilimde biraz tedirginlik yaşadı. Sokol Cikalleşi'nin attığı golden sonra Konyaspor biraz oyunda üstünlüğü ele geçirdi. Ama süre yetmedi sanırım. 2-1 kaybettiler. Trabzonspor'u nasıl değerlendirmek istersin?
Öncelikle Trabzonspor'un kalan 13 haftada şampiyon olduğunun resmileşmesi için önünde iki engel vardı. Birincisini dün Konya'yı mağlup ederek aştılar. Öbürü de 26. haftada Alanyaspor'la deplasmanda karşılaşacakları maç. O maçı da aştıkları takdirde artık Trabzonspor'a şampiyon oldu diyebiliriz. Şampiyon kimliğe büründüler zaten. Dün de bunu ispatladılar bize. Özellikle 2-0 yakalayana kadar Konyaspor'a çok fazla müsaade etmediler oyun oynamaları açısından. 2-0 olduktan sonra tabii skorun da rahatlığıyla biraz geriye yaslanmış oldular. Bu esnada da İlhan Palut'un öğrencileri fazlaca yüklendi. İlk golü de güzel şekilde buldular. Çikaleşi'nin çok net ve güzel bir vuruşu vardı.
Güzel bir goldü, evet.
Daha sonra skor 2-2'ye de gelebilirdi aslında. Çok fazla yoğunluk yaşadı Konyaspor, Trabzonspor ceza sahası içinde. Bunun da sebebi şu aslında: Trabzonspor kaliteli ayaklara sahip.
Nwakaeme olsun, Cornelius olsun.
Kesinlikle. Yani maçı kazanmasını bilecek oyunculara sahip. Konyaspor'da bunun eksikliği vardı. Bunu yaşadılar. Alınmış bir 3 puandan ziyade aslında 6 puan var. Çünkü Konya'yı da 3 puan geri düşürmüş oldular bu şekilde.
Evet.
Çok kritik bir maçtı. Trabzonspor'da tebrik etmek lazım. Konyaspor'da mücadelesi için tebrik etmek lazım.
Şimdi Konyaspor'un bir taktiksel anlayışı vardı. Trabzonspor bu taktiksel anlayışını bir anda kırdı. Yani bir sistem vardı, sistemi çökerttiler. 2-0 öne geçtiler. Daha sonra o sistem işlemeye başladı. İlhan Palut'un öğrencileri oyuna dahil olmaya çalıştı. Ama dediğimiz gibi süre yetmedi. Belki bir puanı koparsalardı şampiyonluk yarışında hala isimleri geçebilirdi. Bundan sonra Trabzonspor şampiyonluk yolunda favori mi sence?
Zaten favoriydi. Artık rakibi yok yani, öyle bir maçtı bu. Alanyaspor'da takılmadıkları takdirde dediğim gibi şampiyonlar diyebiliriz artık. Her ne kadar 13 hafta kalmış olsa da. Bu noktada Trabzonspor cephesinde parantez açmak istediğim 2-3 tane oyuncu var ki dün farklarını konuşturdular. Nwakaeme, Edin Visca ve bence orta sahada Siopsis maçın kırılma anlarında hep etkili olan oyunculardı. İşte bu tarz oyunculara sahip olduğunuzda hem şampiyonluk potasında da oluyorsunuz. Rakiplerinizle aranızdaki o ince farkı da koyabiliyorsunuz. Daha da önemlisi şu, Trabzonspor sadece bu sene değil, benim gözümde bundan sonraki 2-3 sezona da damga vuracak bir kadro yapılanması içerisine girdi.
Gerçekten işler onlar için yolunda gidiyor. Konyaspor'u nasıl değerlendirmek istersin? Sence Konyaspor şampiyonluk yarışından düştü diyorsun anladığım kadarıyla. Bundan sonra alt sıralara mı gidecek, gerileyecek?
Anadolu kulüplerinin senelerdir gördüğümüz bir Sivasspor'da da özellikle yaşamıştık bunu. Potaya sürekli çıkıyorlar. Hatta potada uzun bir sürede kalabiliyorlar. Ancak bir yerden sonra o manevraları kırılıyor. Konyaspor için de ben Trabzonspor maçının buna evrileceğini düşünüyorum. Çünkü alttan gelen takımlara da bakıyorum. Senin de söylediğin üzere 40 puanlı 4 tane takım var. Ve bu 4 takım da aslında hem transfer dönemini verimli geçirdi hem son haftalarda ivmeleri çok yukarıda takımlar. Bunlar Konya'yı sıkıştıracaktır. Konya'nın da bu maçın mağlubiyetiyle büyük bir demoralizasyon yaşayacağını düşünüyorum. Bu sebepten ötürü de çok da geriye düşmemekle birlikte ilk ikiden artık Konya'nın yavaş yavaş aşağı ineceğini düşünüyorum.
Peki tam bu esnada peki ilk ikiye kim, yani ilk ikide kimi görüyorsun?
Ben Başakşehir'i görüyorum. Özellikle Pizzi ve Trezeguet transferlerinden sonra kesinlikle ki son maçta da ikisinin ne kadar etkili oyuncular olduğunu gördük.
Önemli transferler gerçekten. Pizzi gol attı mı?
Gol attı. Gol dışında da çok fazla oyunu dominasyon kurdular bu iki oyuncu vesilesiyle. Başakşehir hücum attı. Bence Trabzonspor'da dahil ediyorum bunun içine. Ligin en etkili hücum hattı. Kesinlikle çıkışını sürdürecek Erdinç Süzer'in öğrencileri. Zaten son 3 maçta 3 galibiyetleri vardı. İkinci sırada dediğim gibi ben Başakşehir'i görüyorum.
Giresunspor Fenerbahçe'yi konuşalım. Fenerbahçe Karadeniz'de Giresun'la oynadı. Maçta 1-0 geriye düştü Giresunspor karşısında Fenerbahçe. İlk yarıyı 1-1 berabere bitirdi. Golde Valencia'nın payı, daha doğrusu Mert Hakan Yandaş'ın payı çok büyüktü. Valencia takımına beraberlik golünü getirdi. İlk yarı 1-1 bitti. Daha sonra ikinci yarıda Pelkas biraz öne çıktı Fenerbahçe'de. Oyunda etkinliğini gösterdi. Maçı Fenerbahçe 2-1 kazandı. Giresun'da kazanılan o 3 puan sence gelecek adına Fenerbahçe'de neyi işaret ediyor?
Fenerbahçe'de bu maç aslında kazanılmış bir 3 puandan fazlasıydı. Çünkü maç başlar başlamaz henüz ikinci dakikada yenik duruma düştüler ki yenik duruma düştükten sonra maçı toparlayamayan bir Fenerbahçe vardı bundan önceki periyotlarda. Olumlu tarafından baktığımızda bu yenilgiyi kırabildiklerini gördük. 3 puan kazandılar tabii, ölü toprağın üzerinden atmış oldular. Ama oyun anlamında yine çok fazla beni tatmin edecek bir oyun yoktu ortada. Yani Fenerbahçe yine hücumla savunma bağlantılarını organize ederken sıkıntılar yaşadı. Giresunspor bu sıkıntıları yaşattırdı. O yüzden gelecek adına çok bir umutlu değilim Fenerbahçe'den, özellikle bu sezon için. Çünkü ciddi anlamda transfere ihtiyacı var. Sezon başından beri bas bas bağıran sol bek açığı günden güne tekrardan aşikar kendini gösteriyor. Sol beke en son artık Ferdi Kadıoğlu'nu adapte etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Ki Ferdi Kadıoğlu bundan 4-5 sene önce benim de yakından takip ettiğim bir oyuncuydu.
İleride oynuyordu.
İleri oyuncusu, sağ kanat oyuncusu zaten. Avrupa'nın kalburüstü bütün scoutinglerinin peşinde olduğu bir yıldız adayıydı Ferdi Kadıoğlu ki hala öyle. Ama Fenerbahçe yavaş yavaş bu oyuncuyu sömürüyor. Çok daha fazla verim alabileceği bölgeden alakasız bir bölgeye evirdiler.
Gerçekten öyle.
Dünya futbolunda şunu çok fazla görüyoruz. Kendi mevkisi dışında mevkiye çıkan futbolcuları. Buna en basit iki örneği vereyim. Joshua Kimmich sağ bekken ön libero'ya evrildi. David Alaba da sol bekten stopere evrildi. Bunlar çok olağan şeyler ama bu oyuncu sağ kanatken sol beke evrilmesi Türkiye dışında hiçbir yerde görülecek bir durum değil. Bunun izahı yok. Sol bek ve sol kanat Fenerbahçe'ye şart. Bu sıralarda tamamlarlar bence ligi. 5, 6, 4, 3 aşağı 5 yukarı böyle bitirirler.
Anlaşıldı. Galatasaray Kayserispor oynadı. Nef Stadyumunda oynandı maç. Zaten haftalardır kazanamıyor Galatasaray. Son 5 maçında 4 mağlubiyet, 1 beraberlik. Artık bitti. Yani bu maç kazanacağız demişti Galatasaray. Yine olmadı. Kayserispor'la berabere kaldılar. Hatta puanı son anda Mustafa Muhammed'in attığı golle kurtardılar. Galatasaray'ı nasıl değerlendireceksin?
Şimdi Galatasaray'a genel bir değerlendirme yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. Evet, Domenec Torrent geldiğinden beri taraftarlarda şunu görüyorum. Oyuna bir katkısı yok. Galatasaray yine sonuca gidemiyor. Son 5 maçta beraberliklerle dolu, mağlubiyetlerle dolu. Ancak şöyle bir şey var. Domenec Torrent'ten önce Fatih Terim döneminde de Galatasaray'a bakıyoruz. Son 14 maçta sadece bir galibiyet almış ligde. Şimdi Galatasaray'ın Sorunlarının farkına vardıktan sonra yapması gereken ilk şey şu an mevcut teknik direktörü sahip çıkması gerekiyor. Galatasaray taraftarında tabii ister istemez büyük takım taraftarı olduğu için bir sabırsızlık var. Bu maçta da onu gördük. Islıklamalar ki bunlar gerçekten maç içerisinde olmaması gereken durumlar. Eğer bir protesto yapacaksan maç sonunda yaparsın. Çünkü bu maç içinde oyuncunun motivasyonunu düşürmek dışında hiçbir faydası yok. Gayet tabii aleyhine bir şey bu ki maç içinde de bir pozisyon vardı Berkan'ın yakaladığı. Islıklar yüzünden pas mı atacağım, şut mu çekeceğim ikilemine düşüp atağı yedi oyuncu. Önce bundan kaçınması lazım Galatasaray'ın. Sonra olumlu şeylere odaklanması lazım. Elinde çok genç, yontulabilecek güzel bir kadro var Galatasaray'ın. Ve Domenec Torrent bence geldiğinden bu yana sahada bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor. Ben bunu görüyorum. Dediğim gibi bu teknik direktöre ve ekibine sahip çıkmaları gerekiyor. Benim düşüncem bu. Bu sıradan da Galatasaray muhakkak kurtulur. 13 haftada ben bir şeylerin değişeceğini düşünüyorum.
Şimdi Galatasaray'da 6 maçta gelip sadece 2 puan çıkarmak. Şimdi Galatasaray camiasında 6 maçta 2 puan çıkarmak öyle bir kredi lüksün yoktur. Yani Domenec Torrent'in başarılı olduğunu söylüyorsun ya. Bu esnada sana katılmıyorum. Yani Torrent 6 haftada 2 puan alıyor ve sen bunu başarılı görüyorsun. Yani sen görürsün ama birçok Galatasaray taraftarı görmez bence.
Kesinlikle bu çok değişken bir şey aslında. Birini başarılı görmek ya da başarısız görmek. Şimdi senin açından şunu anladım ben. Sonuç odaklı bakılıyor. Tabii normal olarak büyük takım taraftarı ama sonuca gidebilecek bir veri yok Galatasaray'ın elinde. Yani ben şu an çok açıkça söylüyorum. Pep Guardiola'yı Galatasaray'ın başına getir. Galatasaray bu kaosun içinden kolay kolay çıkamaz. Şu an oyuncuların da güveni kırıldı, taraftarların da güveni kırıldı. Enerjileri zaten yok. Şimdi bu kaosu, bu enkazı devralmak bir cesaret işi. Ve bu cesaret işinin ardından da bakıyoruz ki Galatasaray sahada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tam şu an sonuca gidemiyor olabilir.
Evet.
Ama şu an Galatasaray'ı sonuca götürebilecek kimse yok. Buna Fatih Terim de dahil. Kaldı ki Fatih Terim bunu başarabiliyor olsaydı kalan 14 maç, son 14 maçta düzeltiyorum, bir galibiyet almazdı Galatasaray. Bu durumda olmasının tek sebebi Domenec Torrent değil zaten. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Yani mevcut teknik direktörle devam edilmeli. Sezon sonunda değiştirirsin, o sana kalmış bir şey ama şu an değiştirilecek bir şey değil. Çünkü Okan Buruk ve Bülent Korkmaz isimlerini duyuyorum.
Evet.
Ben zaten sezon ortasında teknik direktör başkan değişimine karşıyım. En azından sezonu Domenec Torrent'le bitirmesi gerekiyor Galatasaray'ın.
Torrent'i konuşmuşken biraz da başkandan bahseder misiniz? Yani Galatasaray'ın başkanı Burak Elmas. Hani taraftarın birçok tepkisi var. Yine bu hafta da istifa sesleri yükseldi. Nasıl değerlendirmek istersin bunu?
Burak Elmas'ın en başta yaptığı çok ciddi bir hata vardı. Göreve Fatih Terim'le başlayacağını sözünü vermesiydi. Şimdi Fatih Terim Çok severim kendisini. Türk futbolunda onun rakibi benim nezdimde yok. Hem futbolcuyken hem teknik direktörken. Türk futbol tarihinin bir 4 ciltlik kitabı çıksa 2 cildi Fatih Terim'e aittir. Bunu da açık açık herkes bilsin. Ancak total futbola artık ayak uyduramıyordu. Yani baskı kuran savunma oyuncularına baskı kuran yapıda Galatasaray hiçbir şekilde çıkamıyordu, zorlanıyordu. Mağlubiyetler, beraberlikler derken bir çözüm yolu bulamıyordu. Şimdi Burak Elmas'ın da seçim vaadi Fatih Terim'ken ve Fatih Terim de biliyorsun ki egosu yüksek bir hoca.
Evet.
Teknik direktörden üstün bir kurum varsa başkandır. Ve başkan da teknik direktörü gösterip başkanlığa aday oluyorsa Fatih Terim de şunu düşünüyor. Benden üstün kimse yok bu kulüpte. Sen bir kere bunu Fatih Terim'e veriyorsan o zaman bir daha geri dönüşün yok. Yani ilk ciddi hatasını burada yaptı. İkinci hatası da Fatih Terim'le yolları ayırması bence doğru karar ama zaman yanlış. Devre arasında hoca değiştirilmez. Ve sen bu hocaya bir güvence sağlıyorsun. Diyorsun ki sen gençleşme operasyonunu yap, ben senin arkanda duracağım. O zaman Burak Elmas arkasında duracaksın. Sen ilk ciddi virajda Fatih Terim'i yolladın. Bu da yanlış.
Mart ayında seçim olacak. Sence ibra edilecek mi Burak Elmas?
İbra edilecek mi? İbra edilmeyeceğini düşünüyorum ama ibra edilmeli. En azından Mart ayındaki seçimi geçmeli Burak Elmas. Çünkü evet çok kritik iki hata yaptı çok kısa sürede ama henüz mali açıdan neler yapabilecek takım için bunu daha gösteremedi. Sadece teknik direktör oyuncu bazında ilerlemiyor çünkü kulüplerin yönetilme süreci, idari ve mali açımdan da neler yapabileceğini bence bir göstermesi lazım. Galatasaray Kulübü'nün içinden gelen birisi Burak Elmas. Ben şansının bu kadar çabuk, kredisinin bu kadar çabuk tüketilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ama iki taraflı da olsa garipsemem.
Son olarak şunu sormak istiyorum Galatasaray'a dair. Şimdi Burak düzeltiyorum. Domenech Torrent geldi. Şimdi Fatih Terim olduğunda Galatasaray ligin ilk yarısında kötü gidiyordu. Evet. Hani inişli çıkışlı, daha sonra berbat bir oyun sergiledi. Avrupa'da işler yolunda gitti. Gruptan çıktılar. Çok önemli bir gruptan, değerli bir gruptan Galatasaray başarılı işler yaptı ve namağlup çıktı üstelik. Peki şu anda Galatasaray yine kötü gidiyor. Hatta daha kötü gidiyor. Avrupa'da nasıl olacak sence Galatasaray'ın durumu?
Galatasaray Avrupa'nın bana göre en zor grubundan namağlup çok az da gol yiyerek çıkmayı başardı. Bu bir gerçek. Bunun sebeplerinden biri Galatasaray'ın savunma futbolunu iyi oynamasıydı. Ama ben şu an görevde Fatih Terim dahi olsa Avrupa'da sıradaki süreçte rakip kolay olmadığı sürece ilerleyebileceğini düşünmüyorum. Yani bunu teknik direktör bazında söylemiyorum. Yani Galatasaray güzel bir kura çekerse evet bir tur daha ilerleyebilir. Ama çekemezse işi çok zor.
Anlaşıldı. Son olarak şeyi değerlendir istersen. Bugün de Beşiktaş'ın maçı var biliyorsun. Bizim yayın saatimize denk geliyor. Adana deplasmanı ne olacak? Kısa bir değerlendirme almak istiyorum. Maç nasıl sonuçlanabilir?
Beşiktaş'ın çok fazla eksiği var. Şöyle notlarıma bakıyorum. Takımın en kritik oyuncularından Josef ve Rozier yok. Batshuayi forvette bugün başlayacak ama Çok istikrarlı bir performansı yok. Gol yollarında çok etkili olamıyor. Necip Uysal oynayacak, o da bir soru işareti. Bu kadar eksik varken deplasmana, Adana deplasmanına gitmek zor. Ben öncelikle gollü bir maç bekliyorum. Maçın skorunda ben Adana'nın 2-1 lehine olacağını düşünüyorum.
26. haftanın maçlarına bakalım. 26. haftada bu maçlar oynanacak. Konya Kasımpaşa ile oynayacak. Maç nasıl sonuçlanabilir?
Konya Kasımpaşa engelini bence 1-0, 2-0 tarzı bir skorla geçer. Gol yemeden kazanır.
Beşiktaş Vodafone Park'ta Altay'ı ağırlayacak.
Beşiktaş'ın bu hafta ne yapacağı çok önemli. Gelecek hafta için bunu söyleyebilirim. Ama ben yine de bir galibiyete uzanacağını düşünüyorum.
Fenerbahçe Hatay ile oynayacak içeride.
Çok zor bir maç. Hatay çok formda. Bu maçtan da ben beraberlik bekliyorum ama gollü bir beraberlik.
En merak ettiğim Trabzon Alanya'da oynayacak.
Gerçekten kestiremediğim bir maç. Alanya herkese sıkıntı yaratan bir takım. Ben bir beraberlik düşünüyorum.
Göztepe Galatasaray son olarak.
Göztepe Altay maçında garip bir şekilde mağlup oldu. Hiç beklemiyordum ben. Ondan önce 5 maçta 5 galibiyeti vardı. Galatasaray da çok sıkıntılı ama artık kazanmak zorunda. O maç bu maç olacak bence Galatasaray için.
Teşekkür ederim Arda Metin Akdemir.
Rica ederim.
Çok değerli görüşlerini bize aktarmış oldun. Fikstürde 9. hafta heyecanlı yaşadık. Programın yapımında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.